Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki küp farkının geometrik ispatını yapacağız. Bunun için iki tane kenar uzunlukları A ve B olan küpler alalım. A küp ve B küp olmak üzere. Bu iki küpün farkı acaba neye eşittir? Şekilde iki küpü iç içe koyduğumuz zaman küçük olan küpü çıkardığımızda geriye kalan hacim buna eşit olacak. Acaba bu cismin hacmi nedir? Bunun için cismi parçalamayı deneyelim. Elimizdeki bu şekli parçalara bölüp ayıracak olursak, eğer bu hacim 3 cismin hacmini bulursak A küp eksi B küpün cevabını bulmuş oluruz. Bir kenarı A olduğu için ve az önce parçaladığımızın küpün bir kenarı B olduğu için şurada yanıp sönen kırmızı kenar A eksi B olur. O zaman aynı şekilde diğer kenara da uygulayacak olursak sağdaki şeklin bir kenar uzunluğunda A eksi B olduğunu buluruz. Yüksekliği A, orası B, mor olan yeri B. Benzer şekilde alt kısımda A eksi B olur. Şimdi cisimleri parçalayacak olursak bütün kenar uzunluklarını bulduğumuz için her bir cismin ayrı ayrı hacimlerini bulabiliriz. Evet, kenar uzunlukları belli olan bu üç cismin iki tane dikdörtgenler prizması, bir tane de küp var. Pardon, o da dikdörtgenler prizması. Bunların tek tek hacimlerini hesaplayalım arkadaşlar. Önce soldaki bu cismin hacmini bulacak olursak A kare çarpı A eksi B'dir. Taban alanı çarpı yükseklik. Sonra sağdaki bu cismin hacmini bulalım. A çarpı A eksi B çarpı B'dir. En son alttaki cismin hacmi ise B çarpı B çarpı A eksi B'dir. Gördüğünüz gibi bu üç cismin hacimleri toplamı A küp eksi B küpe eşittir. Burada hepsinde A eksi B'nin olduğunu görüyoruz. Hepsini A eksi B parantezine alabiliriz. Eğer bu üç ifadeyi A eksi B parantezine alırsak karşımıza A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare ifadesi çıkar arkadaşlar.